Şimdi yarın gerçekten <clears throat> tüm Türkiye'nin gözü Diyarbakır'daki Ağır Ceza Mahkemesi'nde olacak. Narin'in katil ya da katil zanlılarıyla ilgili olarak bir karar verilmesi bekleniyor. Benim de şahsi fikrim, tabii ki mahkeme heyeti ne karar verecek bilmiyorum, bir karar çıkabileceği yönünde. Çünkü Kasım ayındaki duruşmada ara karar verilmişti ve mahkeme heyeti gerekli delilleri topladıktan sonra da hem sanık avukatları hem de Narin'in avukatları ile ilgili olarak orada dikkat çeken bir madde vardı. Bundan sonraki gelen taleplerin reddine şeklinde. Ancak gelen taleplerin reddinden kasıt şu, soruşturmayı tırnak içerisinde söylüyorum, sulandırmaya yönelik ya da başka yönleri çekmeye yönelik olabilecek taleplerin reddine karar vermişti ara kararda. Ancak tabii ki yeni delillerin gelmesi durumunda soruşturmanın seyrini ve katil ya da katil zanlılarının kim olduğunu tespitine yarayacak deliller tabii ki dosyanın içine konulacaktır. Şu anda en son bu konuyla ilgili bir dosyaya eklendiği bilgisini paylaşabiliriz. Hali hazırda hep bir iddia vardı. Güran ailesinin gizli toplantılar yaptığı yönünde. Ancak ben bu görüntüyü gizli toplantıdan ziyade Narin'in kaybolmasının ardından aile bireylerinin çocuğu nasıl buluruz, nerede, başına ne geldi diye toplanmaları normal mi? Gayet normal. Ancak buradaki Güran ailesini şüpheli duruma düşüren konu daha önceki ifadelerde herhangi bir toplantı, gizli toplantı yapmadık şeklindeki beyanlarıydı. Yine burada dikkat çeken noktalardan birisi de burada Çoban Ahmet A isimli bir şahsın buradan zorla uzaklaştırıldığı ve yine görüntülerde tehdit edildiği yönündeki iddialar üzerine bu da Ulusal Kriminal Büro tarafından bu görüntüler incelenmişti. Yarınki duruşmada yeni flash gelişme olabilir mi? 3 isimle ilgili olabilir. Çünkü mahkeme amca Erhan Güran, çoban olarak orada çalışan Ahmet A ve cezaevinde tutuklu bulunan 18 yaşından küçük olduğu için Salim Güran'ın işçisi R.A'yı, Ramazan A'yı tanık olarak zorla getirilmesine karar verildi.
Burada bir virgül koyalım Ramazan.
Tabii.
Bir Diyarbakır'a uzanalım. A Haber ekibinden Barış Türel'in de Diyarbakır'dan paylaşacağı notları olacak elbette. Barış, sözü sana bırakalım hemen.
Manuel, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde Tavşantepe köyünde 21 Ağustos'ta kaybolmuş, 8 Eylül'de de maalesef cansız bedenine ulaşılmıştı Küçük Narin'in. Tabi Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin 4 tutuklu sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılanmasına yarın da devam edecek. Hatırlayacağınız gibi 26 Aralık'a ertelenmişti ve mahkemenin ikinci duruşması yarın görülmeye Başlanacak. Kameraman arkadaşım Mücahit Özendi ile birlikte Diyarbakır Adliyesi'nin hemen önündeyiz. 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek bu duruşma ve Narin'in katillerinin ya da katilinin kim olduğu ortaya çıkacak. Belki de biz de takip edeceğiz ancak yarın bir karar verilmesini bekliyoruz. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. Tutuklu anne Yüksel Güran, ağabey Enes ve amca Salim Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar. Biliyorsunuz iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle yargılanıyor. Şu anda hemen şu dipnot olarak şunu paylaşalım. Adliyenin önündeyiz. Polis ekipleri az önce buraya barikatları kurdular. Burada tabii düzenlemeler yapıldı. Gerek valilik, gerek emniyet, gerekse savcılık ekipleri burada düzenlemeler yaptı. Yarın yine ilk duruşmada olduğu gibi burada yoğunluk bekliyoruz. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. Türkiye'nin dört bir tarafından avukatlar buraya gelmişti. Gazeteciler, basın mensupları da takip etmişti. İlk duruşmayı 7 gün sürmüştü. 3 gün sürmüştü, düzeltiyorum. 7 Kasım'da başlamıştı ve 3 gün sürmüştü. İlk duruşmada neler yaşandı çok kısaca değinelim. Güran ailesi biliyorsunuz Nevzat Bahtiyar'ı, Bahtiyar da Güran ailesini suçlamıştı. Aslında duruşmaya çelişkili ifadeler damga vurmuştu. Biz de gün boyu yaptığımız yayınlarda birebir içeriden o ifadeleri aktarmaya çalıştık. Ama dediğim gibi özellikle çelişkili ifadelerin çok olduğu bir duruşmaydı. İlk duruşma. Önce sanıklar sonra tanıklar dinlenmişti. Ve daha sonra da tabii birçok konu vardı. Enes Güran'ın kolundaki ısırık izleri, araba ticareti, Nevzat Bahtiyar'la Arif Güran arasındaki o saatte, cinayet saatinde kimin nerede olduğuna yönelik tanıkların ve sanıkların ifadeleri alındı. Bu duruşmaya kadar 17 ara karar açıklamıştı mahkeme. Bunlardan biri de HTS kayıtlarının incelenmesiydi. O noktada yeni rapor sunuldu mahkemeye. Yine amca Erhan Güran ve Ahmet Çoban Ahmet dediğimiz şahıs da mahkemede tanık olarak dinlenecek, zorla getirme kararı olduğunu da ifade edelim. Biz de gelişmeleri takip ediyor olacağız. Mahkeme önünde, adliye önünde diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım. Banu El.
Barış, çok teşekkürler. Haydar Bey, sizinle devam edelim. Şimdi az önce o aile toplantısından görüntüleri verdik. Bir Çoban Ahmet var ve onun savcıya yanlış ifade vermesi ya da gördüklerini söylememesi noktasında bir telkinle karşı karşıya olduğu kriminal raporundan anlaşılıyor. Ama tabii bu konunun ne olduğunu da bilemiyoruz tapelerde.
Tabii burada aslına bakarsanız oradaki konunun bütününe bakmak lazım. Tüm konuşmalar neyi anlatıyor? Sonunda ne telkinde bulunuyor, ne şekilde yönlendirme yapılıyor. O zaman bu değerli hale gelir. Bize tabii parça parça geliyor bu görüntüler veya bu ses kayıtları. Ama mahkeme heyetine toplu olarak sunulacak raporda ve delil niteliği taşıyıp taşımadığını ondan sonrasında görülecek. Yani kim yönlendiriyorsa veya kim adalet mekanizmasını yanıltmak için telkinde bulunuyorsa onunla ilgili de ayrıca bir cezai soruşturma yapılacaktır.
Şimdi tabii sanık avukatlarının da bir süredir sosyal medya üzerinden ya da medya üzerinden ya da sosyal medya platformlarında görüntülü olarak yapmış oldukları yayınlarda ve bilgi belge paylaşımlarında Açıkçası bir böyle açık hava duruşması gibi süreci devam ettirdiklerini görüyoruz.
Bu süreç maalesef böyle işledi.
İşte adım sayar uygulamasının kayıtları, yine internet kullanımı noktasındaki telefonlardaki yoğunluk vesaire, karşı tarafın itirazları var.
Komple böyle işledi.
İtirazlarını bir şekilde delillendirmeye ya da gerekçelendirmeye çalıştıkları bir süreci de izliyoruz aslında. Şimdi bu belgelerden, bu raporlardan hangileri dava dosyasına girdi ya da girecek? Bununla birlikte dava sürecinin uzaması beklenebilir mi? Özellikle kamuoyunda çokça tartışılan o adım sayar uygulamasıyla bir netice alınabilir mi? Çünkü adım sayar uygulamasının verilerinin doğru kabul edilmesi durumunda hep paylaşılan o daraltılmış bas kayıtlarının aslında doğruyu da ortaya koymadığı gibi bir durum ortaya çıkıyor. Buna itiraz ediyor karşı tarafta. Hakikaten çok karışık bir başlık.
Şimdi adım sayar size bir fikir verir Banu Hanım. Yani der ki işte şu saatler arasında bu kişi bu kadar yol kat etmiş. Sadece bir fikir verir. Siz adım sayar uygulamasını açtığınız zaman teknolojik olarak o günü komple silebiliyorsunuz. O saati komple silebiliyorsunuz. O saatteki adım sayısını azaltabiliyorsunuz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Yani eğer bu kadar komplike düşünülüp WhatsApp mesajları siliniyorsa, bir ailenin içerisindeki bütün konuşmalar bir kenara bıraktırılıyorsa, telefonlar bir kenara bıraktırılıyorsa bu da elbette düşünülmüş olabilir şüpheliler tarafından.
Bir de ödenen, online olarak ödenen faturalar var.
Ama ben o tarafında değilim işin, diğer tarafındayım.
Karşı tarafta diyor ki bu otomatik ödeme talimatı neticesinde o saatlerde ödenmiş faturalar olabilir.
Bakın
Bunun da ortaya çıkartılması lazım. Anladığım kadarıyla mahkemeye de bu yönde bir başvuruları olacak.
yani işte biz ne için yapıyoruz bunların hepsini? Soruşturması da, kovuşturması da, yargılanması da maddi gerçeği ortaya çıkartmak için yapılıyor. Buradaki maddi gerçek ne? Narin kim tarafından öldürüldü? Neden öldürüldü? Bu iki tane soruya cevap aranıyor. Şimdi bu iki soruya cevap aranırken toplanmış olan deliller var. Yön kaydırmalar var. Toplanmış olan delillerin karşı görüşü var. Bakın biz şunu bir kenara itemeyiz. Biz hukuk devletiyiz. Aleyhte ve lehte olan bütün delillerin toplanması lazım. Yanlış anlamasın lütfen seyircilerimiz bizi. Yani burada biz birilerini savunuyoruz veya birileri çocuk katledilmiş, işte sen onları mı savunuyorsun gibi de düşünmesin insanlar. Sonuç itibariyle hepimiz hukuk devletinde yaşıyoruz. Bizim aklımızdan, bizim kalbimizden, bizim vicdanımızdan geçenlerle insanları yargılayamazsınız. Hukuken delillendirmeniz gerekiyor. Hukuken delillendirmek için de bir süreç yaşandı. Bu süreçte kolluğu yanıltmayla ilgili olan konular yine delil olarak tutanakla sabit. Burada var. Ama onun haricinde değiştirilemeyecek olan bazı delillerimiz var. Bunlar ne? İşte üst bölgesinden alınmış olan kamera görüntüleri.
Burada iyileştirme ile ilgili olarak bir şeyler yapıldığında bu piksel bozukluğu değil, burada bir hareketliliği görüyoruz diyor. Araçta çıkan, amca Salim'in aracında çıkan DNA. Bu değiştirilemeyecek olan delillerden bir tane. Ben DNA'yı kabul etmiyorum falan filan. Onlar boş muhabbet. Yani bunları kesinlikle çok sabit delillerdir ve kişiyi suçlu ilan edebilecek niteliktedir. Diğer tarafta daraltılmış baz çalışması. Bakın ben çıktığım bütün ekranlarda hep aynı şeyi söyledim. 2022 yılında emekli oldum. Ben daraltılmış baz çalışması diye bir şey bilmiyordum. Ancak referans noktamız ne? Türkiye Cumhuriyeti Sayın Adalet Bakanı çıktı, daraltılmış baz çalışmasından bahsetti. Yeni teknolojilerin kullanıldığından bahsetti. Belki de bizim gibi emekli olmuş veya hali hazırda çalışan arkadaşlarımızın bilmediği bir teknolojiyle bir bilirkişi heyetinin hazırlamış olduğu rapordan bahsedildi. Daha sonra ne oldu? Birinci yargılamadan sonra ikinci yargılama için bunun zemini hazırlandı. Daraltılmış baz çalışmasındaki sapma mahkeme heyeti tarafından soruldu. Yine gelen ikinci raporda da diyor ki bizim burada herhangi bir katkımız söz konusu değildir. Tamamen bilimsel hazırlanmış olan bir rapordur. 2 metre ve 1 saniye sapmayla biz bunu, 1 dakikalık sapmayla biz bunu yayınladık dediler.
Köyün lokasyonunu getirebilirsek aslında müdürümün konuşmuş olduğu lokasyona
Ne çok özür diliyorum. Bu arada bir dakikalık bir süremiz de kaldı. Onu da vurgulamak durumundayım.
Yani burada bu delil, bakın şöyle,
Yarın için umudunuz var mı? Yani bir karar çıkacak mı ve biz gerçek hikayeyi, yani katilin kim olduğunu, kimlerin katile yardım ettiğini öğrenebilecek miyiz?
benim umudum şu, bu davada delilleri topladığınızda 4 tane sanık var. Herhangi bir tanesi daha eksik ceza alırsa, şahsi olarak konuşuyorum, benim vicdanım rahatlamaz. Hepsinin aynı cezayı almış olması benim vicdanımı rahatlatır. Ama içinden bir tanesi çıkıp itirafçı olursa, o itirafçı da verdiği bilgiler doğrultusunda diğer 3 tanesini aklarsa bu beni daha çok yaralar. Bu şahsi kanaatim. Ama hukuken baktığınız zaman şu anda delilleriyle birlikte ortaya konulmuş olan 4 tane şüphelisi olan bir davadan bahsediyoruz ve bu olay çözülmüştür. Bu olayı çözen anahtar kişi Nevzat Bahtiyar'dır. Bu olayın da tam göbeğindedir. Bunu da ilk yayından beri aynı şekilde söylüyorum. İtirafçı falan değildir, tam göbeğindedir. Avukatının vermiş olduğu mesajlara baktığımızda da bizim bu 4 kişinin haricinde teknik olarak tespit edilemeyen, delil olarak ortaya koyulamayan ancak beyanlarda ismi geçen bir yengenin veya bir başka kişinin daha bu olayın içinde olduğu ile ilgili bilgi vereceği yönündedir. Eğer bu bilgiler gelirse davanın seyri değişir. O zaman mahkemenin çok acele karar almaması lazım.
Peki.
Bu verilen beyanlar doğrultusunda yeni delillerin toplanmasına fırsat verilmesi lazım. Biz hatırlarsanız Nevzat Bahtiyar'ın ilk ifadesine göre, toparlıyorum.
Toparlamayız.
İlk ifadesine göre yer gösterme işlemi yapılmıştı. Orada görmüştük ilk Nevzat'ı.
Ama mahkeme heyeti tarafından bu verilen son ifadelerden sonra belki de keşif yapılma ihtiyacı da duyulabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Takip edeceğiz. Bu süreçte yeni bilgi, belgeler, itiraf, ikrar gibi şeyler de söz konusu olabilir.
Yarın çok kısa bir şey söyleme imkanımız varsa.
A Haber yayınları da olacak elbette Diyarbakır'dan. Çok kısa lütfen Ramazan.
Yarın ilk duruşmada tanıklık yapmak istemiyorum diyen Ramazan Atasoy'un, Rea'nın getirilmesi, zorla getirilme, celp çıkarılması ve yarın yeni bilgiler verebilir. Belki de düğümün çözüleceği ifade orada çıkabilir. Çünkü ilk ifadede tanıklık yapmak istemediğini söylemişti. Korkudan mı, bir şeyden mi çekiniyordu? Yarın ifade verecek mi? Vereceği ifadeler soruşturmayı değiştirebilir. Belki de bir itiraf gelebilir. Banu, biz de A Haber ekipleri olarak başından beri takip ettik. Yarın da orada olacağız inşallah.
Bekleyip göreceğiz.
Süreci takip edeceğiz.
Peki.